Bir sporcunun sporda gösterdiği azim onun geleceğini yükseltir.
Spora eğitimli bir devlet asla yorulmaz.
Spor bir milletin gençlerinin o ülkeyi ayakta tutmasını sağlar.
Sporsuz bir millet gerilemeye mahkumdur.
Spor, bir insanın her durumda farklı olmasını sağlar.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Ben Türk gençlerinin spor yaparak güçlü olmasını isterim.
Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklı.